İçli köfte, ustalık isteyen bir lezzet mi sandınız? İşte o algınızı kökten değiştirecek hem pratik hem de tam kıvamında içli köfte sırrı geliyor. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün damaklarda iz bırakacak o efsane lezzeti, içli köfteyi, üstelik mutfağınızdaki minik bir yardımcının marifetiyle hazırlayacağız. Limon sıkacağı. İnanın bana, bu yöntemle içli köfte yapmak hiç bu kadar kolay olmamıştı. İlk adımımız köftemizin kalbi olan iç harcını hazırlamak. Tavamıza bir iki yemek kaşığı zeytinyağı alıyoruz. Zeytinyağı yemeklerimize sadece lezzet değil, aynı zamanda sağlıklı yağ asitleri de katıyor. Ancak yüksek ısıya dayanıklılığına dikkat etmek önemli. Üzerine incecik doğradığımız iki adet orta boy soğanı ekliyoruz. Soğanlar kavruldukça tatlılaşacak, bu doğal karamelizasyon yemeğimizin lezzetini derinleştirecek. Soğanlarımız şeffaflaşıp rengi dönmeye başlayınca iki yüz elli gram kadar kıymayı ekliyor ve suyunu tamamen çekene kadar sabırla kavuruyoruz. Kıyma, protein açısından oldukça zengin. Özellikle demir ve B vitaminleri içeriğiyle beslenmemize önemli katkılar sunar. Kıyma suyunu çektikten sonra yarım yemek kaşığı kadar biber salçası ekliyoruz. Salça yemeğimize hem renk hem de domatesin umami lezzetini katar. Salçamızı kıymayla güzelce özdeşleştirdikten sonra sıra lezzet bombalarına geliyor. Bir çay bardağı irice dövülmüş ceviz. Cevizler içli köfteye o kendine has dokusunu ve besleyici omega üç yağ asitlerini kazandıracak. Ardından tuz, salçanızın tuzluluğuna göre ayarlayın. Biz yarım çay kaşığı kullandık. Birer çay kaşığı kimyon, karabiber, pul biber ve toz kırmızı biberi ekliyoruz. Bu baharatlar sadece lezzeti değil, aynı zamanda sindirimi de destekler. Son olarak bir tutam taze doğranmış maydanoz ekleyip ocağın altını kapatıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Şimdi sıra dış kabuğunda. Dış harcımız için karıştırma kabına bir buçuk su bardağı ince bulgur ve bir buçuk yemek kaşığı irmik alıyoruz. Bulgur ve irmik hem lif hem de kompleks karbonhidrat açısından zengin, yemeğimize doyuruculuk katacak. Üzerine iki su bardağı sıcak su ekleyip streç filmle kapatıyor ve on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz. Bu süre zarfında bulgur ve irmik suyu çekerek, şişerek yoğrulmaya hazır hale gelecek. Dinlenen bulgur karışımına bir tatlı kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı un, bağlayıcılık için önemli, bir adet yumurta, yine bağlayıcılık ve protein katkısı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Bu baharatlar sadece lezzeti değil, aynı zamanda sindirimi de destekler. Son olarak bir tutam taze doğranmış maydanoz ekleyip ocağın altını kapatıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. İç harcımız hazır. Şimdi sıra dış kabuğunda. Dış harcımız için karıştırma kabına bir buçuk su bardağı ince bulgur ve bir buçuk yemek kaşığı irmik alıyoruz. Bulgur ve irmik hem lif hem de kompleks karbonhidrat açısından zengin, yemeğimize doyuruculuk katacak. Üzerine iki su bardağı sıcak su ekleyip streç filmle kapatıyor ve on beş yirmi dakika dinlenmeye bırakıyoruz.
Bu süre zarfında bulgur ve irmik suyu çekerek şişecek ve yoğrulmaya hazır hale gelecek. Dinlenen bulgur karışımına bir tatlı kaşığı biber salçası, iki yemek kaşığı un, bağlayıcılık için önemli, bir adet yumurta, yine bağlayıcılık ve protein katkısı, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz biber ve bir çay kaşığı karabiber ekliyoruz. Şimdi sıra tüm bu malzemeleri birbirine aşkla karıştırmakta. Güzelce yoğurarak homojen ve elastik bir hamur elde ediyoruz. Şimdi gelelim o sihirli ana, limon sıkacağı tekniğine. Limon sıkacağımızın içine streç filmle kaplıyoruz. Bulgurlu hamurdan cevizden biraz büyük bir parça alıp sıkacağın içine yerleştiriyoruz. Elinizi hafifçe ıslatarak bastırıp hamura kase şeklini veriyoruz. İçine bolca kıymalı harçtan dolduruyoruz ve üzerine yine bulgur hamurundan bir kapak yapıp kapatıyoruz. Limon sıkacağını nazikçe kapatıp açtığımızda işte karşınızda mükemmel şekilli bir içli köfte. Köftelerinizi bu şekilde hazırladıktan sonra bol kızgın sıvı yağda altın rengi alana kadar kızartıyoruz. Kızartma işlemi içli köftelerin dışını çıtır çıtır yaparken iç harcın lezzetini de mühürler. Ancak unutmayalım ki kızartma kalori ve yağ içeriğini artırır. Bu konuda bilincini korumak önemli. Klinik uyarılar. Değerli izleyicilerimiz, bu nefis içli köfte tarifini denerken bazı sağlık noktalarına dikkat etmekte fayda var. Gluten hassasiyeti veya çölyak hastalığı olanlar bu tarifte ince bulgur, irmik ve un kullanıldığı için gluten içerir. Bu kişiler için uygun değildir. Kuru yemiş alerjisi olanlar, iç harcında ceviz kullanıldığı için ceviz alerjisi olan bireylerin bu tarifi tüketmemeleri veya ceviz yerine alternatif, örneğin kabak çekirdeği içi gibi doktor veya diyetisyen onayıyla kullanmaları önerilir. Yumurta alerjisi olanlar, dış harcında yumurta kullanıldığı için yumurta alerjisi olanların bu tarifi tüketmemesi gerekmektedir. Yüksek tansiyonu olanlar, salçanın ve kullanılan baharatların tuz içeriğine dikkat edilmeli, tuz miktarı kişisel sağlık durumuna göre mutlaka ayarlanmalıdır. Gerektiğinde az tuzlu salça tercih edilebilir. Diyabet hastaları, içli köfte karbonhidrat açısından yoğun bir yemektir. Porsiyon kontrolü çok önemli. Kızartma yerine fırında pişirme veya haşlama gibi daha sağlıklı yöntemler tercih etmek, kan şekeri dengesi açısından daha uygun olabilir. Hamilelik ve hassas sindirim sistemine sahip bireyler, bol yağda kızartma midede ağırlık yapabilir ve sindirimi zorlaştırabilir. Bu dönemlerde daha hafif ve haşlama gibi yöntemlerle hazırlanan versiyonlar tercih edilebilir. Kızartma işlemi sırasında yağın yanma noktasına dikkat etmek, trans yağ oluşumunu engellemek için önemli. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki lezzet durağında görüşünceye dek sofranız bereketli, kalbiniz neşeyle dolsun. Lezzet Pusulası.